Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğal yaşam devam ediyor. Bugün ne yapıyoruz? Tarhana yapıyoruz. Ne koyduk içine? Yoğurt. Yoğurdu koyuyoruz arkadaşlar. Böyle ateşin üstüne kazana böyle karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra da yarma koyuyoruz arkadaşlar. Yarma pilav gibi yapıyoruz yarmayı. Oradan sonra biraz çekiyor. Çitle üstüne koyuyoruz.
Allah razı olsun.
İşte böyle. İşte böyle kaynat. Kaynayana kadar böyle karıştırıyoruz ki kesilmesin diye. Bu sadece yoğurt. Yoğurt. Şimdi ortamımız da böyle işte arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. İşe başladık biz. Şimdi arkadaşlar bak yarmamız, şeyimiz, yoğurtumuz kaynıyor. Sivas tarhanası yapıyoruz. İşte kaynanaya kadar karıştırdım böyle arkadaşlar. Karıştırmasan kesilir. Yoğurt güzel olmaz. Ben kaynarı görünüyor. He.
Yine olmuş toplanacak gidemedim ki.
He, burada da yarmamız. Yarmamız da burada. Şimdi yapacağız Allah izin verirse. Heh, yanına götür onu. Ki uzaktan koyamazsın. Heh. Haydi bismillah.
Bismillah.
Heh. Allah hayırlı yemek nasip eylesin inşallah. Yarmamız da o işte, yarmamızı böyle içine koyuyoruz. Yani bir mefir yarma pilavı gibi oluyor yoğurtlu. Değil mi? Aynı şey diyorsun. Sonra biraz çekince de koyuyoruz. Bunu böyle yarmayı koyup karıştırıyoruz. Biraz közün üstünde şey diyor, pekişiyor. Biraz soğuyor, el dayanacak kadar. Oradan da çitlere koyacağız çitimizde. Bunun üstünde kurutuyor. Ha, bismillah.
İşte böyle. Arkadaşlar şimdi ateşten aldık tarhanamızı. Ha böyle. Böyle kaşık dikilirse tarhananız tamamdır. Böyle dikilecek kaşık ki kurken zor olmasın. Biraz da yoğurtlu olsun. Çok yoğurtsuz olursa güzel de olmaz. İşte şimdi bu oldu. Bu şimdi burada çekecek. Biz de çayımızı içeceğiz. Allah izin verirse ateşte çayımızı yapacağız. Oradan sonra ben bunu şu çite sıra sıra koyacağım.
Kız gayrı duruyorlar işte. Kendisi 5 dakikalık da.
Arkadaşlar çayımızı da koyduk. Kara demlik çay içeceğiz inşallah. Burada yarmamız çekiyor. Tarhanamız orada. Çitimiz burada. Buna koyacağım inşallah. Ortam güzel. Buyurun çay içmeye. Depazı getirdim. Onu doğruyorum. Haşlayacağız inşallah. Böyle devam işte hayata. Şimdi arkadaşlar bayağı bir çekmiş. Birazcık daha duracağım. Çitlere koyacağız. Bak, böyle çekince elimizde koyuyoruz. İşte tarhanamız olmuş. Yarma tarhanamız. Sivas tarhanası. Olmuş işte arkadaşlar. Bak. İşte böyle arkadaşlar. Azıcık daha çekmesini istiyorum. Burada da çayımız kaynıyor. Melemenimiz pişiyor. Çayımızı içeceğiz burada inşallah. Yeşil soğanlı, biberli, acı biber doğradım. Melemen yapıyorum. Kara demlik çayı da güzel olur arkadaşlar. Şurada da çorba yapacağız. Sıcacık burgul aşı yapacağız inşallah. İşte böyle ortam arkadaşlar. Ortam güzel. Bağ bahçe. İşte böyle arkadaşlar.
Şey değil mi getireyim mi? Ha, suyu da getiriyorum.
Doğanşar ilçesi uzaktan da görünüyor. Biz biraz köyün dışındayız. Dil alışkanlığı olmuş köy diyorum arkadaşlar. Bizimkisi ilçe. Bahçedeyiz, çiftlikteyiz. Burası da cadde. İstanbul Caddesi. Hayat işte, hayatı yaşayacağız ölene kadar. Allah hayırlı ömür versin. Hayırlı da ölüm versin, nasip etsin imanını, Kur'an'ını. Yemeğimizi yakarız da bir bakalım. Oh, güzel oldu. Allah bereket versin. Medine çalışır. Gel çay içelim. Sivas'a gel. Doğanşar'a gel. Karademlik çayı. Arkadaşlar siz de gelin. Siz de gelin çay içelim buyurun. Karademlik çayı. Melemen. Şimdi arkadaşlar tarhanamızı koyuyorum. Böyle bölüyorum soğusun diye. Bir de su alıyorum yanıma. Yaparken gösteremiyorum ama arkadaşlar. Elimize alıp böyle şekil veriyoruz. Elimizle yapıyoruz arkadaşlar. Ben biraz yaptım. Burada tek yalnızım. Yalnız olmasam yapma şeklimizi de göstereceğim de. Elimizle şekil veriyoruz işte arkadaşlar. İşte böyle. Bu kadar yaptım. Sinekler de geldi. İşte koy. Bir muhakkak yine sinek geliyor. Yapacak bir şey yok. İşte böyle arkadaşlar. Neyse çok fazla da uzun yapmayalım videoyu. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Beğenmeyi unutmayın inşallah. Beğeniye basın. Bunlar da kurutuyor işte arkadaşlar böyle bak. Bunları da kurutuyoruz.
Güzel oldular bak.
Oldu oldu, güzel güzel, eline sağlık.
Tadı güzel. Ben de azıcık baktım da ben çok yeme sevmem. Şimdi çorbasını severim. Ey hadi Allah'a emanet olun. Eyvallah arkadaşlar. Sivas'tan selamlar, Doğanşar'dan selamlar. Kendinize çok çok iyi bakın.